Sevgimle, saygımla gene geldim. Yüreğimi aldım geldim. Yoğunluğumda bütünün gücü olup geldim. Bildim ki ben ancak senle olduğumda varım. Sen olup geldim. Çünkü benim ilmim de senin ilmin de gerçek kaynaktandır. Her çay sofrasında ben de vardım. İçtiğiniz her insanlık çayından ben de içtim. Ben de aldım bardağımı, doldurdum çayımı, ilme kodladım, tohumladım, kontrol ettim yüreğimi. Çayımı almazsam kelamdan kopmaktan korktum. İmandan kopmaktan korktum. Yaşamdan kopmaktan korktum. Şükür ki bir çay sofrasında daha yüreğimi dinleyebilmekteyim. Baktım gördüm. Allah'a giden yol nefesler sayısınca. Yol menzile varıncaya kadar. Menzile vardın, sonrasında, sonrasında yol sen. Biliyorsun her yolda yaşam var ama o yolda insanlık kalemini tohum olarak kodlayıp yaşatmak mı istiyorsun? O halde yolun ilmini hak etmelisin. Kul olmak, nur olmak, yaşam olmak mı istiyorsun? Gittiğin yol ilme varmalı. Kavuşma o yolun sonunda. Tüm alem senin aynandan yansıyanlar. Her alem Allah'ın tecellisi. Allah her an seslenmekte. Söyleyen, söyleten Allah. Dinleyen, dinleten Allah. Karanlık dedin, aydınlığa ulaşılacak dedin. Kapılar, kapılar, hak ettin, açtın, geçtin. Zaman ve mekanın olmadığı yerdesin. Orada kader yazan kalemler. Yazan sen, yazdıran sen. Hak kelamla dillenen Allah'ın ilmi. Dünyanın geleceği senin kelamından ibaret. Toprağı, havayı, suyu şekillendiren senin kelamın. Senin düşüncenle, yaşam kalitene göre dağlar, taşlar, kurtlar, kuşlar, duada ya da bedduada. Sahip olduğun çok yüce bilgileri bir yanın hayır yaratmada, diğer yanın şer yaratmada kullanabiliyor. Ama birlik bilincinde olan bölücü, parçalayıcı değildir. Doğa ile birlikte akandır. İlimle, iradeyle, hak ile has olup hayrı yaratandır. Bu dünya toprağı ki Yüce Yaradan en yüce programını burada açmıştır. Şükür ki bugüne kadar çamur yoğuruyor denilen dünya artık sendir, bendir. Artık yaşamın kontrolü elindedir. Bütünün gücü olan, bilişi hak eden insanlık yapmaktadır sevgiyle.